Evet, Odi de burada annesini bekliyor. Aferin Odi'ye. Hayır, içeri girme Odi, hayır oğlum. Kolay gelsin. Ne yapıp durun?
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ne yapıp durum? Serayı artık yazdığınız yorumlar üzerine her gün sulamıyoruz. En son 2 gün önce suladık. Artık 2 günde bir de böyle aralarını çapalıyoruz ki sulamayalım. Yine böyle bir hafta 10 gün arayla toprağın durumuna göre sulayacağız. Ama çapalayınca da zaten dediğiniz gibi su ihtiyacını görüyor. Ve çok hızlı gelişmeye başladılar bu yöntemden sonra.
Evet. Esen bütün gününü seraya harcıyor neredeyse. Serayı çok seviyor.
Evet, yani bütün canlılar gerçekten ilgi istiyor ve sevgi istiyor. Her gün burayı kontrol ediyorum. Bakıyorum herhangi bir hastalık bulaşmış mı? İşte seranın içinde sinek var mı? Yani birçok şeyi böyle dikkat edip kontrol etmek gerekiyor. Siz ona ilginizi, sevginizi verdiğiniz zaman inanın karşılığını veriyor. Yani bu çiçekler için de geçerli, bitkiler için, tüm bitkiler için geçerli. Ve tabii ki bütün canlılar için geçerli.
Evet, fidelerimiz çok büyüdü arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar domatesler.
Evet, bugün domateslerimizi bağlayacağız.
Neredeyse domates verecekler.
Evet, bak şöyle bir tanesini bağladım. İkili olan. Şu iki ayrı dalı var. Böyle gevşek bir şekilde alttan bağladım. İki ayrı dalını şu şekilde. Şimdi birkaç tane daha bağlayacağız. Sonra devam ederiz bağlamaya.
Evet, şunu da bağlamışsın Esen.
Çapalama işlemimiz bitti hemen hemen. Evet, orada bir ip vardı. O da tek dal olduğu için onu da ona bağladım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Marullarımız da büyüdü.
Evet, marullarımız çok büyüdü. Şuralara da küçük küçük tohumdan ektiğim kıvırcıklar vardı. Onlar çok sıktı diğer tarafta. Bu tarafa da onlardan tek tek aldım böyle küçük fideleri. Buraya yaydım komple. Burada da böyle kıvırcıklar, marullar bol bol olacak inşallah.
Şimdi bu marulları nasıl yiyeceğiz Esen? Yani kökten değil, değil mi? Mehmet abi geçen söylemişti.
Evet, bunların kökleri tekrar ekilebiliyormuş. Ve tekrar, yani normalde kökten çıkarılıyor ama köklerini tekrar toprağa ekebiliyoruz.
Yok, öyle demedi Mehmet abi.
Nasıl dedim?
Mehmet abi dedi ki yapraklarını kopartıp yiyeceksiniz dedi.
Kökten çıkarmayın mı dedi.
Yok, hayır. Şunları kopartacaksınız. Kopardığınız yerden tekrar çıkacak dedi. Yani tıraş edeceksiniz dedi yani.
Onu olmadı ilk keserken Mehmet abiyle keseriz.
Tıraş edeceksiniz dedi.
Tamam, o şekilde yaparız ki yanlış bir şey yapmayalım.
Evet.
Sonra büyümeye devam edecek.
Evet, biberlerimiz büyümeye devam ediyor. Şöyle gösterelim, gördüğünüz gibi. Hatta yine ufak ufak buradan çıkıyor. Şurada da.
Evet. İlk büyüyen birkaç tane vardı. Onları aldık.
Evet.
Çok da güzeldi.
Yalnız salatalıklarda biraz yavaşlama oldu.
Evet, bunu bak buraya Bu böyle birden böyle gelişmeye başladı. Bunu da buna sardırdım. Şimdi gövdeden bağlamadım. Çok narin çünkü. Biraz daha kalınlaşınca şöyle bir klipsle bunu tutturacağız. Yukarıya doğru gidecek.
Evet.
Bunlar da kendine geldi şunlar. Şu ikisi. Onlar da iyi. Bakalım şunlardan da umutluyum. Çıkacak mı tekrar?
Çıkar çıkar.
Yani tekrar salatalık fidesi olunca tekrar buraya aralara serpiştireceğiz. Bakalım büyüme durumuna göre. Baksana burada da ne çıkmış Tarık.
Ne çıkmış Hasan? Ne ya?
Semizotu.
Ha, o yabani semizotu.
<laughs> Burada her yerde çıkıyor.
Burada da var.
Bunlar yeniyor. Toplanıp yenen semizotu normalde.
Evet.
Yabani kendi kendine çıkıyor. Burada önceki evim, oturduğumuz evde bir videomuzda hatta paylaşmıştık. Okulun bahçesinde bile semizotu yetişiyor diye. Bunlar doğada her yerde çıkıyor. O yüzden hani tohumdan ekmeniz gerekmiyor. Baksana seramızda da çıkmış.
Evet, bol miktarda her yerde çıkıyor.
Evet. Seramızda da çıkmış. Bahçede de bölüm bölüm çıkacak. O yüzden semizotunu böyle kendiliğinden yetiştirmiş olacağız. Evet, bunları şimdi bağlayacağız. Bağlamaya geçmeden önce,
Unutmadan, de geçen videoda unuttuk.
evet unutmadan, evet bir önceki videomuzda söyleyecektik. Unuttuk. Daha doğrusu hızlı bir girişimiz oldu o videoya. O yüzden atlamışız. Takipçimiz Kübra Hanım. Onun minik kızı. Minik bir takipçimiz var, Hira. Hira'nın bize resimlerini yolladı Instagram'dan. Hira bizim videomuzu görünce pür dikkat bizi izliyormuş. Çok mutlu olduk o resimleri görünce.
Evet. Resmini de paylaşalım.
Buradan sevgili Hira'ya. Hira merhaba.
<laughs> Merhaba Hira.
Seni çok seviyoruz.
Evet. <laughs> Öpüyoruz seni.
Öpücüklerimizi yolluyoruz Hira'ya.
En küçük takipçimiz.
Evet, en küçük takipçimiz. Evet, şimdi bağlamaya geçebiliriz. Önce iplerimizi bu şekilde fidelerin yerlerini belirleyerek üstlerine asacağız. Ondan sonra da bağlamaya başlayacağız. Şu da şuraya olsun. Her fidemiz için bir tane ip ayarlayacağız.
Nasıl bağlıyor nasıl?
Bu yorumda çokça yazılmıştı. Dalla gövde arasında olan minikler diye. Onları şöyle bir alıyoruz. Ondan sonra şöyle ama yukarıdan gerdiririz. Şöyle bol bırakıyorum gövdeyi sıkmamak için. Bol bırakarak şu şekilde bağlıyorum burayı.
Bu buradan tutacak. Sonra bunu buna saracağız. Böyle sarılarak nazikçe bu şekilde gidecek. Şimdi burayı açalım ki gerdirelim. Bu şekilde bağlayacağım.
Bravo Esan.
Tabii bunun büyüme oranına göre bakacağız. Eğer gerekirse Tarık daha sonra sırık desteği yaparız.
Olur.
Şöyle yapayım ki çözmesi kolay olsun. Bu şekilde buna sarınarak, tabii ben her gün kontrol ettiğim için bakacağım. Şu da dalla gövde arasında. Şöyle ikisinin arasında olanları alıyoruz bağlarken.
Evet. Çok güzel.
Şimdi bu buna sarınarak gidecek. Ben her gün zaten kontrol ediyorum.
Hı hı.
Herhangi bir durumda onu düzeltirim ben zaten.
Tamam. Güzel oldu.
Evet, şu aradakilerde bak şurada var ya bir tane minik. Şunu gösterir misin?
Hı.
Şu ne biliyor musun? Bu dallardan budadığım var ya.
Hı hı.
Onu oraya sokmuştum.
Öyle mi?
Evet, bakar mısın?
Ha. Allah Allah.
Daldan bir tane yeni fidemiz oldu. <laughs>
Ben de onu şey sandım. Küçük kaldı, büyümedi sandım.
Hayır. Daldan.
Bu da mı aynı şekilde bunlar?
Onlar yok. Onlar küçük fide.
Küçük kaldı değil mi?
Aha, onlar küçük kaldı.
Evet.
Biberlerin biraz daha bağlanması için zaman var. Biraz daha boyattıktan sonra bağlayacağız. Şimdi çok küçük çünkü.
Evet.
Küçükler ama habire çiçek açıyorlar. Küçük küçük biberler veriyorlar.
Hı.
Artık cinsi nasıl bilmiyorum.
Esen.
Bakacağız. Hoş geldin abla, gel.
Abla gel.
Gel.
Gel gel.
Seradayız.
Komşumuz geldi. Evet, fidelerimizi bağladık. Ufak olanları bağlamadık. Biraz daha büyümesini bekleyeceğiz. Değil mi Esen?
Evet, onlar da büyüdükçe onları da bağlarız. Şimdi küçükler çünkü.
Evet. Çok da güzel oldu. Bakalım hemen şöyle.
Tam sera havasına büründü değil mi ipler olunca? <laughs>
Evet. Çok güzel oldu.
Sera oldu.
Elimize sağlık. Esen, bu T harfi mi? Takipçiler soruyor. Tarık'ın baş harfini mi yaptın oraya diye.
Tabii ki Tarık'ın T'si.
<laughs> Sağ ol.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi sobamızı kaldıracağız artık. Havalar ısındı.
Evet. Kullanmıyoruz bayağı uzun bir zamandır.
Evet.
Çünkü artık akşamları da havalar iyi. Çok soğuk olursa zaten öyle soba yakacak kadar da soğuk olmuyordu. Şimdi daha da düzeldi. O yüzden sobayı artık kaldıralım. Çünkü burada uzun bir zaman soba kullanmayacağız ve kurmayacağız.
Evet. Biz ne olur ne olmaz diye kaldırmadık.
Evet, üşürüz belki yakarız dedik.
Evet.
Ama buraya kış çok geç geliyor. O yüzden de uzun bir zaman kullanmayacağımız için artık kaldıralım dedik. Çünkü akşamları ihtiyacımız olmayacak.
Evet, sobamızı kaldıralım. Ondan sonra su almaya gideceğiz.
Evet, içme suyu almaya gideceğiz. Komşumuz Mehmet abinin önerdiği burada bir çeşme var. Onlar oradan alıyormuş ve çok memnunlar. Biz de bugün onu keşfedeceğiz. Gideceğiz, su alacağız hep beraber.
Bakalım. Evet.
Hadi gidelim, sobamızı kaldıralım. Evet, sobamız.
Evet, soba işi bende sen. Fideler sende.
Evet Tarık Usta. Ben yoruldum bayağı zaten. Soba işi sende.
Bunu nasıl takmıştık Esen?
Dur şunu ben açayım da.
Bunu tutman lazım ama Esen. Şunu.
Tabii. Dur şunu açayım ki bari yere dökülmesin. Bak içi döktü. O içine dökülmesin. Dışarıda silkeleyeceğiz ya. Ben tutayım, sen buradan çıkar.
Yeter. Niye böyle hepsi birden çıktı Esen?
Evet. Dur ucunu indirme önce. Böyle kolaylık oluyor. Dışarıda gidiyoruz, hemen silkeliyoruz. Hiç ev de batmıyor. Sen azıcık döktün ama <laughs> azıcık batırdım.
Evet, ev hiç batmadı. <laughs> Azıcık.
Neyse, halılar yıkanacak Allah'tan. O tarafa gitme de halılara gitmesin.
Azıcık gel. Evet, gel Esen.
Halıyı kaldırtmadım.
Burası çok önemli. Bak kaç kere temizledik bu boruları. Yine kurum tutmuş.
Son birkaç kere yaptık ya.
Esen biz bunu böyle
Ortaya doğru kaldı.
böyle çekelim.
Böylece götür dışarıya.
Tamam. Evet.
Ne yapıyorsun ya? Öyle olur mu? Bunu da yapacaksın bana.
Tamam.
Suratına geldi mi? Sen demiri çıkart da. Şu üsttekini çıkart istersen.
Çıkartabilsem.
Dur ben demiri alayım. Sen kaldır bunu. Tamam. Gel şimdi buraya. Hı.
Gel al.
Tamam, ikisini bir temizleyelim. Bayağı dolmuş.
Ya. <laughs>
Şunu bir bırakalım mı?
Burada ne yapıyorsun oğlum?
Onu bir yatıralım Tarık.
Yeter.
Hı. Tamam. Önce şunu bir temizleyelim. Şöyle.
Çık oradan, rüzgar o tarafa esiyor ya sen.
Getir. Dur. Otur. Otur otur.
Bu boruların yıkanmamasını söylediler bize.
Evet, paslanıyor.
Yıkandığı zaman paslanıp çürüyormuş. O yüzden biz de yıkamadık. Değil mi sen?
Evet. Şimdi kömürlükte epey bir süre duracak. O yüzden kullanırken artık siler takarız tekrar yerine.
Hadi bakalım. Hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Soba kapanışımızı yaptık. Artık yaz. <laughs> Soba kapanışımızı da yapalım canım.
<laughs> Açılış kapanış.
Açılış kapanış. Evet.
Evet. Bağlayalım sana. Bakalım.
Montumu ayağımızı. Peki mi?
Şansiko. Tut gözünü.
Dinlene dinlene.
Şeyde. Ne? Güzel yurt yok. Ne yurttu? Yeşil yurt.
Nereye gidiyoruz Tarık?
Yeşil yurt dedi Mehmet abi ama yanında çeşmenin hemen yanında bir market varmış. İlk önce o marketi bulacağız. Sonra çeşmeye.
Evet, Yeşilyurt'ta çeşme arıyoruz. <laughs> Yeşilyurt bize çok uzak değil.
Ana yolun karşı tarafı. Yeşil yurt hemen şurası.
Yani 5-10 dakika bir şey değil mi?
5.
5 dakika. Oo, şuraya bak.
Tarlaları sulamak için verilen su bizim orada da var. Evin yanından çıktığımızda hemen gösterdiğim su da bundan. Sırayla burada tarlalarını herkes bunlarla suluyor.
Bak arı kırkıyor sen bu.
Evet, çeşmemiz burası.
Evet, sonunda çeşmemizi bulduk arkadaşlar. Bu su dağdan geliyormuş. Güzel bir suymuş. Oo, buz gibi Esra.
Ha.
Vallahi buz gibi.
Hadi bakalım. Dut ağacına bakar mısın?
Buz buz.
Ne kadar güzel. Hemen burada da sulama suyu geçiyor yine. Arıklar. Böyle. Bu çeşme açılır kapanır olması güzel. Normalde boşa akıyor ya.
Evet.
Üzülüyorum o zaman. Yeter. Biz biraz manzaraya bakalım. Tarık sen doldur. Karşısı komple dağlarla çevrili. Şöyle yakından bakalım.
Kaç tane kaldı Esra?
Sonuncu.
Bir tane küçük vardı.
Şöyle mi getirelim?
Hı.
Bunu mu dolduralım?
Evet, onu da dolduralım.
Kırmızının kapağını mavi, mavi ona. Bak hepsi <laughs> karıştırmışsın dedim.
Sen kapak kapaktır.
Öyle de.
Bir de şey olmuş, değişiklik olmuş bak. Görüyor musun ne kadar yakışmış.
Değil mi? Renk katmış.
Tabii renk katmış. Rengarenk olmuş.
Evet, bu su bize epey bir yeter tabii.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi evimize doğru gidelim.
Evet, yolda bir de yılan gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araba ezmiş. Bayağı da büyük. Şuradan ölçü alalım. Bayağı uzun bir yılan.
Büyük ihtimalle karşıdan karşıya geçerken.
Evet. Sen burası ne kadar güzel ya. Hop. Şöyle. Yapma oğlum. Şşt.
Hadi gel. Berk o da suya girmiş.
Evet.
Göğsü ıslanmış.
Islak ha.
Ay.
Şansko.
Ay.
Gel. Şansko gel.
Gel sulara mı girdin? Islandın mı?
Aha.
Hı? Islandım anne.
Şirine de burada bekliyor.
Islandım anne. Hı? Anneye mi sarılıyorsun sen ya? Hı?
Bak bak bak. Gel buraya gel. Şanslı. Gel kızma ona gel. Gel.
Yola çıkma diyor. Hayır. Hayır.
Evet arkadaşlar, arığımız da akıyor gördüğünüz gibi. Böyle boydan boya gidiyor.
Herhalde buradan girmiş Tarık. Burası alçak ya. Buradan
Boydan boya evimizin etrafını komple böyle çeviriyor. Dur Odi.
yüzüp gidiyorsun herhalde orada.
Odi çelme takma Odi. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Dur oğlum. Dur.
Özlemiş o da. Özledim anneyi. Annenin özledisi. Çocuklar gelin hadi kapatalım. Koşun.
Hadi hep birlikte, hep birlikte.
Koşun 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 koşun.
Hadi toplanın bakayım hadi.
Hadi gelin gelin gelin.
Şanslı gel, gel, gel.
Gelin bakalım. Koşun koşun koşun.
Hadi hep birlikte.
Hadi hep beraber kapatıyoruz. Gel şanslı.
Evet.
Şirine gel. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Aferin Şanslı'ya.